yirmi birinci Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Terörizm ve Terörizmle Mücadele Araştırma Merkezi Başkanı Emekli Kurmay Albay Ünal Atabay'la konuşalım. Ünal Bey merhaba.
Merhabalar Senem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Brüksel'de NATO'nun bir toplantısı var. İstişare dördüncü madde e, işletildi. Beşinci madde acaba hayata geçer mi geçmez mi? Ama onun öncesinde bu füzenin e, gerçekten Rusya'dan kasıtlı olarak atılıp atılmadığının tespit edilmesi gerekiyor. Fakat haberlerde de aktardık. Geldiğimiz noktada bunun bir Ukrayna savunma sistemine e, ait, S üç yüzüne ait bir parça olabileceği yönünde, değil mi? E, ihtimal daha ön planda.
Evet.
Siz böyle bütün o açıklamalara baktığınızda, görüntülere baktığınızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi Senem Hanım, e, Ukrayna-Rusya savaşı, hep baştan beri bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Her türlü provokasyona ve sürpriz e, bazı olaylara daima açık. Çünkü üçüncü ülkelerin çok fazla müdahil olduğu bir savaş ortamından bahsediyoruz. E, dolayısıyla bu üçüncü ülkelerin de kendi aralarında biliyorsunuz tam da bir konsensus e, birliği de yok. Yani savaşın bir kısmı tam desteklenmesini, bir kısmı da e, desteklenmesinin daha asgari düzeyde tutulması veya en azından desteklenmemesi yönünde bazı çatlaklar da gelişiyor. Avrupa Birliği içerisinde de bu var. Yani her ne kadar desteklerini sürdürüyorlarsa da Almanya, İtalya, Hollanda gibi, Macaristan gibi bazı ülkelerde bu isteksizlik söz konusu. Şimdi durum böyle olunca tabii ki Ukrayna-Rusya savaşında e, provokasyonlar, e, sürpriz gelişmeler her zaman e, önümüze çıkabilir. E, biliyorsunuz dün e, seksen beş civarında işte e, yüze yakın e, bir füze fırlattı Rusya Ukrayna sahasına.
Hı hı. Hı.
Bu füzelerin önlenmesi için tabii ki Ukrayna'nın da hava savunma sistemleri devreye giriyor, girdi. E, bu e, S üç yüz hava savunma sistemlerinden bir, bir füzenin veya iki füzenin e, rotasından sapmak suretiyle, yörüngesinden çıkmak suretiyle e, bir yanlışlık sonucu, bir hata veya kazaen ki bilemiyoruz, bu inceleme sonucu çıkacaktır. Ukrayna toprak, e, düzeltiyorum, Polonya topraklarına düşmüş olabilir.
Hı hı.
Şimdi ilk bulgular bu yönde. E, yani S üç yüz olduğu yönünde.
Evet. Zaten şöyle, hani Rusya'nın e, bu aşamada böyle bir şey e, yapacağına da hani dün akşamdan beri en azından yorumlara baktığımda kimse ihtimal vermiyor.
Tabii e,
Çünkü asla çıkarına değil deniyor.
Şimdi tabii böyle bir olay olduğu zaman sizin de ifade ettiğiniz gibi Senem Hanım, bu olay kimin işine yarar, kimin çıkarına olur veya çıkarına olmaz. Öyle bakmamız lazım. Peki Ukrayna'nın çıkarına olur mu? Olur. Çünkü e, NATO toprakları bir saldırıya uğradı şeklindeki bir e, algı veya kabul üzerinden NATO'nun e, Ukrayna savaşına dahil olması gibi bir e, durum meydana gelir. Yani beşinci maddenin işletilmesi hayata geçer, geçebilir. E, yani yüzde yüz kesin olarak da geçecek diye bir şey kural da yok. Şöyle olayın vehameti, çapı e, veya provokasyon mu veya bir başkaları bunu NATO'yu savaşa itmek mi istiyor, çekmek mi istiyor gibi bir analiz sonucunda olur. Doğrudan hemen e, NATO topraklarına Rusya'nın füzesi düşse dahi hemen bir NATO'nun müdahale edecek beşinci maddenin işletileceği anlamına da gelmez. E, şimdi e, zaten Biden'ın açıklamaları da biraz itidalli biliyorsunuz e, bu yönde.
Hı hı. Evet.
Ukrayna e, peki hemen Zelenski'nin bir açıklaması var. Bunun üzerinden biraz anlamlandırırsak diyor ki e, adeta e, Rusya'nın bunu yaptığını işte ben baştan beri söylüyorum, yani mealen söylüyorum. E, ulusal sınırlarla sınırlı kalmayacağını hep söyledim. Uzun zamandır e, bunu söylüyorum diyor. İşte gördüğünüz gibi oldu diyor, başımıza geldi diyor. Peki Polonya, şey Ukrayna e, NATO üyesi mi? Hayır. NATO toprağı mı? Hayır. E peki NATO'nun böyle bir saldırıya uğraması Ukrayna Zelenski'yi ilgilendiriyor mu? Aslında ilgilendirmiyor. E, şimdi o zaman Polonya'nın adına veya NATO'nun adına konuşacak kişiler e, Zelenski herhalde olmaması gerekirdi. İlk etaptaki e, çağrısı, duyurusu veya bu şekildeki yorumu. E, doğrudan Rusya'yı suçlayan bir tutumu aslında olmaması lazımdı. Tabii burada bir kurnazlık da var. E, yani hemen e, Rusya'nın üzerine bunun yıkılması gibi veya bir, böyle bir algı gelişti.
Hı hı. Peki.
Ama tabii ki S üç yüz eğer çıkarsa şimdi başka bir komplikasyon gelişecek.
Hı hı.
Peki bu Ukrayna'nın işine yarar mı dedik?
E, ne gibi? Evet.
E, e, yarar mı dedik? E, NATO konusu üzerinden söyledik. Peki ne sağlar aynı zamanda? E, Batı'nın biraz daha desteğinin arttırılması gibi bir durum gündeme gelir. Çünkü Doğu Avrupa ülkelerinin hava savunma sisteminin biraz daha güçlendirilmesi gibi bir durum gündeme gelecektir. Çünkü bu Polonya hava sahasına giriyor. E, peki Polonya'nın hava savunma sistemleri nerede? Hemen komşunuzun dibinde e, o, bir savaş cereyan ediyor. E, NATO burayı güçlendirdi. Peki Polonya hava savunma sistemleri bunu düşürememiş mi? Algılayamamış mı? Veya Polonya'nın hava savunma sistemlerinin tertiplenme yeri demek ki uygun değil veya onların ölü bölgesine düştü gibi. Veya NATO bunu görmedi mi? NATO'nun veri tabanına da bu bilgilerin girmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü NATO hemen açıklama yapmış olması gerekirdi. Ben bunu beklerdim Senem Hanım. Derdi ki bu uçuş güzergahı bu, bu mer
Tam, tam onu soracaktım. Yani evet, bunu ortaya çıkarmak ne kadar sürer? Aslında mesela dün akşam yayında bizim Dursun Çiçek de vardı.
efendim anlık anlık Senem Hanım, anlık çıkar.
Ha, kısa.
Yani eğer hava savunma sisteminizi iyi sahada tertiplemişseniz, veri tabanınızı, bağlantıları ve entegrasyonunuzu iyi düzenlemişseniz ve sisteminizde çalışıyorsa, çalışır halde yani e, durumdaysanız anlık çıkar.
Hı hı.
Ateşlenme istikameti, yörüngesi, uçuş süresi, uçuş menzili, güzergahı gibi e, me, füzenin seyir e, e, eğrisi tamamı çıkar ve denir ki şu saat şu dakikada buradan atılan bir füzedir. Bu kadar nokta koyar, NATO geçer gider. E, o zaman demek ki bir hava savunma sisteminde de bir zafiyet var. Bunu tespit edememişler.
Hı.
İşte bunlar yaşanıyor Senem Hanım. Yani harpte hep ben hatırlarsın Suriye sahasından beri hep konuşuruz bunu.
Evet.
Böyle hava savunma sistemi bir çelik demir kubbe hani tabir ediliyor gibi böyle oralar aşılmaz, geçilmez yerler değil. Şimdi bu da bunun göstergesi. Ha, ne işe yarar Ukrayna'nın bu şekilde hemen söylemesi?
E,
Avrupa Birliği içindeki bazı çatlakları onarmaya yönelik söylemler de olabilir. Yani işte birlik ve beraberlikteki bazı biliyorsunuz isteksizlikler var, çekinceler var, e, bazı çatlaklar var. Bunların düzeltilmesine yönelik bir söylem. E, işte tehdit size de geliyor. Bakın kapınıza geldi, benden sonra sıra sizde gibi bir algı yaratmak Ukrayna'nın işine yarar.
evet, evet. Peki. Şimdi şöyle anladım.
E, bir provokasyon da olabilir bu.
E,
Şimdi peki Rusya'nın işine yarar mı? Senem Hanım, vaktimiz var mı? Hemen onu da söyleyeyim.
ha, söyleyin hızla.
Tamam. Rusya bir güç gösterisi için avantaj sağlar. Caydırıcı bir etki sağlar. Yani Rusya açısından eğer Rusya bunu füzeyi atmış ve üstlenmiyorsa Polonya'ya bir uyarı olabilir. NATO'nun nabzının kontrolü maksatlı bir e, atış da olabilir. Peki bundan sonra ne olacak? Muhtemelen Amerika ve NATO bunu bir fırsat bilerek Doğu Avrupa kuşağını daha da güçlendirecek. Hem hava savunma sistemiyle hem oradaki silah, mühimmat ve teçhizat açısından olası bir tehlikeye karşı o kuşakta bir güçlendirmeye gidecektir. Aynı zamanda Ukrayna'ya da muhtemelen e, NATO'nun desteği daha fazla artacak. Polonya'nın desteği daha fazla artacak. Yani risklere karşı şimdiden tedbir olsun diye muhtemelen böyle bir girişim veya bir atmosfer yaratılmış oldu.
Peki. Yani sonuçta önümüzde şöyle bir tab- aslında bu vesileyle şunu da öğrenmiş olduk. Bu hava savunma e, sistemleri sizde yüze yakın değil mi? Dün e, Rusya'dan e, fırlatılan e, füze vardı.
Evet.
Şimdi hava savunma sistemi hemen devreye giriyor ama tabii yüzde yüz bir e, sonuçta üretmiyor benim anladığım kadarıyla. Bazen sapmalar e, oluyor e, ve e, hedefini kaçırdıktan sonra da kontrolsüz bir rota izleyebiliyor.
Tabii.
Yani biz bu vesileyle bunu öğrendik.
Gayet tabii.
Doğru mu?
Çok doğru Senem Hanım.
Tamam.
Aynen onu ifade ettim.
Hı hı.
Son olarak bir şey daha söyleyebilir miyim? Hemen zamanımız var mı?
Tabii, tabii.
Çok kısa. Şimdi Rusya eğer böyle bir, yani S üç yüz olduğu anlaşılıyor ama Rusya eğer böyle bir füzeyi atarsa, üstlenmezse, atıp üstlenmemesinin derin bir e, manası olur. Nedir bu? NATO toplanıp beşinci maddeyi işletme konusunda bir karar alma noktasına geldiğinde Almanya hayır, İtalya olmaz. Hemen bunun için savaşa mı girilir? Ee, bu, Ukrayna'nın adına zaten biz silah ve mühimmat desteği veriyoruz. Bir de savaş alanına NATO'yu sokmayalım, girmeyelim gibi bir çatlak da gelişebilir. Eğer böyle bir çatlak gelişirse NATO toplantısı sonucunda, yani olursa böyle bir senaryo, Rusya bundan avantajlı çıkar ve NATO'yu da istediği gibi demek ki domine etmiş olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
NATO içerisinde istediği, arzu ettiği çatlak, çatlaklığı da oluşturmuş olur.
Evet ama evet ama e, tamam Ünal Bey, Ünal Bey ama şöyle Ünal Bey, savaşın başından beri işte mesela Ukrayna savaş uçakları istediğinde, değil mi?
Yani Rusya yaparsa böyle bir provokasyon yapardı. Veya yapar. Veya bu amaç için yapabilirdi. Ee, ama bakalım ne çıkacak.
Başta savaş uçakları istediğinde ne dedi NATO? Başta Amerika Birleşik Devletleri hep buna hayır dediler. Neden? Çünkü bu savaşın bir tarafı yapar e, NATO'yu e, dediler e, ve buna istekli görünmüyorlardı.
Evet. Evet.
Bugün itibariyle de aslına bakarsanız Amerika Birleşik Devletleri başta buna istekli görünmüyorlar gibi, değil mi? Ne dersiniz? Yanlış bir çıkarım mı yapıyorum?
Çok doğru.
Yani dünkü açıklamalar da biraz onu gösterdi aslında.
Çok doğru. Evet, aynen öyle. Bu açıklamaları e, tam da kullanma ve e, suistimal etme e, veya kendi lehine kullanma e, zamanı gibi Rusya bunu değerlendirip böyle bir füze atar, tam da e, NATO'yu e, ikiye böler.
Hı hı hı.
Yani Rusya'nın eğer atıp da Ukrayna, Polonya sahasına Rusya attı ise atmasının arkasındaki amaç bu olabilir.
Anladım. Anladım. E, ama o da kolay alınacak bir karar değil. Çok aslında beşinci madde çok siyasi bir karar bir yanıyla da, değil mi?
Tabii, tabii.
E, onu almak. Peki. Ama şu anda mesela bugün Brüksel'deki toplantı istişare toplantısı, bakacaklar.
Yani bakın hemen e, Balk
Orada delilleri bakacaklar.
istişare, evet.
İncelemenin geldiği noktaya bakacaklar, değil mi?
Tabii önce dördüncü madde istişare.
Evet.
Sonra beşinci madde. Beşinci madde uygulamak.
Ama o da kolay kolay.
Zaten e, Baltık ülkeleri hemen harekete geçti biliyorsunuz Senem Hanım.
Evet, evet.
Özellikle e, Letonya ve Estonya.
Estonya.
Ama Litvanya'nın hiç sesi çıkmadı. E, Slovakya devreye girdi, Polonya. Peki diğer ülkelerin mesela neden e, Litvanya'nın sesi çıkmadı?
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar aslında bir çatlaklığı da işaret ediyor.
Doğru.
Yani yarın öbür gün Rusya'nın e, savaşı yayar gelişirse e, şimdiden başıma iş almayayım, tepkimi daha asgari tutayım gibi.
Hı hı.
Bakın Baltık ülkeleri bile kendi arasında üç ülke, üç Baltık ülkesinin ikisi tepki gösteriyor, birisinin sesi çıkmıyor.
Evet. Doğru.
Bunlar hepsi işaret.
Peki. Ünal Atabay çok teşekkürler. Mesele